Çok iyi oldu be Ne oldu? Abi bu pembe Pembe, pembe işte abi Renk körü musun? Bak falan bir şey söyledin mi? Abi ne baksın? Bu pembe abi Abi ben mi görmüyorum? Sen mi görmüyorsun? Pembe abi ne düştün? Bu gri Abi davranıyor mu diye çalışıyorsun? Evet abi, gri Allah Allah Bu gri abi Kardeşim gri ya siz dalga mı geçiyorsunuz abi hepiniz benimle? Elif Hanım. Bak getirdim. Gayet güzel duruyor. Abla şu sizinkiyle benimki aynı mı şimdi? Aynı. Evet. Bir tane daha abiyi çağır. Bakalım çağır. bu çağır. aynı renk işte ya, tonu belki bir ton daha açık olmuş olabilir. Şimdi bu saçın rengi ne abi? Gri. Benimki gri. Abi dalgam geçiyorsun ya bak adam da mı ayarladın Herkesi ayarladın mı abi sen? Çıma ayarlayacağım oğlum o adam bakkaldan çağırdım geldi. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Ha, aynı mı abi? Evet. Ha, ben de sorum var o zaman. Ya abi! Ne? Hala bak sürüyorsun, kurutuyorsun. Pembe abi! Pembe bak! Bak aynadan abi. Abi değişsene şu saçı ya. Değişsene. Şöyle yapayım. Abi yok rengini değişsene. Tamam beni pembe yap abi beni. Tamam pembe yap tamam mı? Sizin gözünüzde beni pembe yap yakışmaz ki pembe. Yok, pembe yap abi beni. Pembe şu an gri ya saçım. Pembe sür abi sen. Yakışmaz. Mı? Yok, pembe sür abi. Ben öyle istiyorum. Pembe abi hadi pembe sürelim abi hadi. Abi senmin duydun mu? Ne? Pembe! Pembe sür bana. Oğlum saçın zaten gri. Niye pembe? Yapalım, pembe? Tamam ben, ben öyle istiyorum. Abi. Pembe Tamam ben pembe istiyorum şimdi abi. Sen kız arkadaşın falan mı aklındaydı? Abi ne alakası var? Kız arkadaşımla benim gördüm bak ben de görüyorum abi. Hı. Bak biz de görüyoruz. Herkes gri diyor 8 kişi. Sen yani siz körsünüz abi. Biz mi körüz? Ha, hastaneye gidin hepiniz. Git o zaman başka bir yerde kestir.